Kimse yok mu ki?
Ses var.
Kim o? Kim o?
E, YouTube'dan gelmiştik de biz. Konuşmak için. E, sizinle konuşmuştuk ama.
Girin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçin.
E, pardon. E, evi dolaşabilme imkanımız var mı?
Geçin şöyle dolaşın.
Odaları ge- gezebilir miyiz?
Gezin.
Bakın arkadaşlar, e, odaları gezmemin amacı da şu. E, sadece hani evde kimsenin olmadığını göstermek amaçlı gezeceğim.
Diye şöyle ağır ağır. Işıkları açsana Yasin ışık. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
<clears throat> Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle geziniyorum. Şöyle ağır ağır. Şurada lavabo mu var? Şöyle lavabo. Burası da lavabo. Burayı da aç bakayım.
Nasıl ya?
Aç bakayım bir.
Balkon galiba.
Aynen.
Abi burada çamaşırlar falan var. Girmeyesek, girmesek.
Aynen buraya giremedim. Yanlış anlaşıldı. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları gezdik. E, alt kata da girebilir miyiz?
Biraz bekleyin ya.
Niye?
Biraz gelin böyle.
Ha, tamam. Tamam geçelim. Geç Yasin önden.
Geç.
Şimdi evet arkadaşlar ışığı falan yanımıza almıştık. Çünkü bahçede ışık falan yoktu. Hani yanlış anlaşılmasın. Ee, bu kamerayı nereye koyabiliriz?
Ya şuraya olur mu abi?
Ne?
Şurası.
Yok orada durmaz. Mümkün değil. Şu tabureyi versene Yasin be.
Tabii.
Tabureyi alabiliriz değil mi? Sıkıntı yok.
Tabii tamam.
Bismillah.
Nereye koyacağım bunu? Şöyle mi koyayım?
Aynen şöyle koy. Direkt şöyle yerleştirelim abi. Bir dakika.
Sarsılmaz değil mi öyle?
Yok yok sarsılmaz. Şöyle.
Beni görmeyecekler değil mi?
Yasin bir çekil bakayım. Yok yok görmezler görmezler. Biz sizi sansürleyeceğiz. Gönlünüz rahat olsun. Ee, öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şöyle hafif yapalım. Tamamdır. <sighs> Evet biz sizle sosyal medya üstünden konuşmuştuk.
Abi ışıkları örtmedim ama sıkıntı olur mu? Işıkları açık bıraktım ama.
Işık sevmezler. Işığı örtün.
Kim sevmez?
Siz, siz orayı karıştırmayın. Siz örtün ışığı.
İyisiniz değil mi?
İyiyim.
Hı. Şimdi biz sosyal medya üstünden sizinle konuşmuştuk. Birkaç arkadaş sizinle konuşmamızı önermişti bize. Biz de onun için geldik.
Tamam.
Ee, şimdi söylenenler gerçeklik payı var mı? Biz bunları için, bunları öğrenmek için gelmiştik ama. Şimdi bu bu e, sizin bir cinle evli olduğunuzu söylüyorlar. Bu doğru mu?
Kim dedi?
E, biz isim veremiyoruz burada. Sadece söylenenlerin gerçeklik payı var mı yok mu? Biz bunun için geldik sadece.
Kimse inanmıyor.
Neye inanmıyor?
Kimse inanmıyor. Ben evliyim.
Tamam, biz zaten varlıklarına inanıyoruz. Bunun bizim e, buna karşı bir şeyimiz yok. Hani biz cinlerin varlıklarına her zaman inanıyoruz. Biz kendi yaşadıklarımızla belli. Video kayıt altına da alıyoruz bazı gördüğümüz şeyleri. Şimdi e, siz diyorsunuz ki ben evliyim diyorsunuz. Bir dakika, şurada görüntü gitti gibi kamerada. Heh. Siz diyorsunuz ki şimdi ben evliyim diyorsunuz.
Görmeyecek değil mi?
Yok yok, görmez. <laughs> Rahat olabilirsiniz. Şimdi siz ben evliyim diyorsunuz.
Peki yaşınızı öğrenebilir miyiz?
Kırk. Kırk yani. Var yok.
Peki çok sıkıntılar yaşadınız mı?
Yaşadım. İnanmıyorlar bana. Bu köyde bana inanmıyorlar. Hiç kimse inanmıyor.
<laughs> Neden inanmıyor?
Beni deli sanıyorlar. Birazdan görürsünüz.
Yani birazdan neyi göreceğiz? Onu anlamadım.
Siz bana inanacaksınız. Ben bu evde şahit olacaksınız birçok şeye.
Anladım. Ee, peki ismini öğrenebilir miyiz? Evli olduğunuz kişinin.
İsmini söyleme.
Neden?
Söyle. İstemiyorlar. Yakaza bilir misiniz? Yakaza.
Evet.
Bilir misiniz?
Evet.
Uyku uyanıklık hali.
Evet.
O ara işte. O ara evlendik.
Her şey o zaman oldu yani.
Her şey o zaman oldu.
Peki hatırlıyor musunuz nasıl olduğunu?
Beni aldılar. Götürdüler. Düğün yaptılar bana. Davullu, zurnalı. Hayatımda ben öyle bir düğün görmedim.
Siz diyorsunuz ki şimdi biz ben onların alim e, alimlerine geçtim. Diyorsunuz ki ben bunlarla
Geçtim, geçtim. Kimse inanmıyor bana. Geçtim diyorum ya.
hepsi uykuyla, yani yakaza aleminde oldu her şey.
Evet, evet.
Anladım. Biz yakaza alemine de inanıyoruz. Yani böyle bir inançsızlığımız yok çok şükür. Biz cinlerin varlığına falan her zaman inanan insanlarız. Yani Müslümanız sonuçta. Elhamdülillah. Ee, şimdi siz diyorsunuz ki biz evlendik. Peki çocuğunuz var mı?
Var. Çok Güzel bir çocuğum var.
Kız mı erkek mi?
Şu an
Kız.
Kız kaç yaşında?
<sighs> İki, üç.
Hmm.
şu an burada mı peki?
Burada sizi izliyor.
Nerede?
Bizi izliyor.
Sizi izliyor.
Nerede izliyor?
Hocam da izliyor sizi. Bana yemek yapıyor.
Yemek mi yapıyor?
Evet. Benim yemek saatim geliyor.
Peki
Allah Allah. Yemeği kaçta yiyorsunuz?
Yemek saatim geliyor. Bak.
abi, abi iki, iki tane saat var.
Bak.
Bir dakika, kamerayı şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Beni bekliyorlar. Ben yemek yiyeceğim.
Şöyle göstereyim. Diğer saatte bu şekilde nedense. İki saatte yan yana. Şu an şöyle, şöyle dışarıyı da göstereyim arkadaşlar.
Yemek yiyeceğim ben.
Bakın normalde gece ya. Evet. Siz e, bir şey soracağım size. Sizin yani yemek saatleriniz normalde bu mu?
Evet.
Yani siz dört senedir beş senedir mi bu şekilde yemek yiyorsunuz?
Evet. O ne zaman isterse ben yemeğimi yerim.
He.
Saat verir bana. Şu saatte. Ben o saatte yerim. Hep saati gözetlerim.
Yani
Hep bakarım saate. Saatim geliyor mu? Gelmiyor mu?
bu saat sürekli değişiyor mu yoksa hep böyle mi?
Değişiyor. Ben görüyorum değiştiğini.
Ama saat bizde duruk gözüküyor.
Saat çalışmıyor.
Ben görüyorum. Birazdan saatim gelecek. Gideceğim, yemeğimi yiyeceğim.
Anladım.
Siz ne istiyorsunuz?
Biz sadece e, sizin yaşadıklarınızı öğrenmek için geldik buraya.
Biz aynen biz biz hiçbir şey istemiyoruz. Ne çay istiyoruz ne yemek istiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece e, anlatılanlar doğru mu? Bunun üzerine geldik. Birkaç sorumuz var.
Ama biraz acele edin. Kıskanıyorlar.
Kim kıskanıyor?
İstemiyorlar.
Niye? Neden?
Kıskanıyorlar.
E, yanlış bir şey yap yapmıyoruz ki.
Abi ben gerildim ya.
Kıskanıyorlar.
Ben de gerildim.
Vallahi abi çok gerildim ben ya.
Kıskandılar. Yemeği hazır. Gel diyorlar. Ay,
Allah belanı vermesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'e.
yemeği hazırladılar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Yemek hazır. Ben yemek yiyeceğim.
Abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hocam beni bekliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bizi biraz rahat bırakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ay, bunlar da inanmayacak bize.
Abi.
Bunlar da inanmıyorlar bize artık.
Sakin ol ya.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Işık, ışık nerede?
Işık nerede?
Işık nerede abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi nereye gitti bu abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gitti? Kalk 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 Yasin. Gel. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tutamadım kamerayı. Kamerayı tutamadım. Bir dakika bakın arkadaşlar. Bize yemin ediyorum bakın saat yine aynı şekilde duruyor. Diğer saat de aynı şekilde duruyor. Ve zaten e, köylüler de demişti ki akıl rahatsızlığı falan yerinde değil. Evet hareketleri öyle ama gerçekten biz varlığına inandık. Yani yanında varlığı olduğuna inandık ve bakın şu fotoğrafını, şu fotoğrafı göstermeyelim ama. Neyse hani.
Abi ben çok tırstım ya.
Çok görüntü vermiyor. Ben, ben çok korktum şu an.
Abi nerede bu?
Ve evde şu an önümüzden gitti. Nereye gittiğini de anlamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Kapıyı da örttü, örtmemiş.
Bakın arkadaşlar kapı da açık. Dış kapı da açık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bu eve bakıp hemen çıkacağım. Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah tövbe. Şöyle çeksene odayı bir daha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın arkadaşlar oda boş.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Arkadaşlar şimdi ben buraya gireceğim. Burada ben ilk geldiğimde odayı gezdikleri gezdiğimiz zaman e, buradaki şu aynayı almak istiyorum.
Ritüel mi yapacaksın abi?
Hayır, daha farklı bir şey yapacağım.
Destur sal destur da. Ne yapayım?
Görmek istiyorum.
Alayım mı?
Al.
Destur sal destur da.
Al Yasin al. Arkadaşlar ee, yanlış anlamayın. Aynayı almamın sebebi şu. Tekrar geri bırakacağım aynayı. Ee, görüntü göstermeye çalışacağım. Şu an görüntü göstermeye çalışacağım. Bakalım inşallah olursa. Ve buradan ses gelmişti az önce de. Şöyle girelim buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Versene Yasin ışığı. Tam görüntü alamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer feneri de yaksana bakın. Arkadaşlar burada tabak kırıl, kırıntısı mı ne sesi gelmişti. Aynen de burada tabak kırılmış.
Abi benim fenerin gücü yine gitmiş.
Bak şimdi burayı açıyorum. Arkadaşlar şöyle çekeyim.
Girelim abi bu saatten sonra. Nereye gitti kadın yok?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada iç çamaşırlar var. Onları çekmek istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani aslında.
Köyde sadece sokak lambaları yanıyor. Başka hiçbir yerde ışık yok.
Aynen öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece sokak lambaları yanıyor, ışık yanmıyor köyde. Devam edelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın tekrar buraya bakıyorum arkadaşlar. Yani evde kimsenin olmadığını görün diye tekrar buraya bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar geliyorum buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi buraya bakacağım. Şöyle geliyorum arkadaşlar.
Aa abi burada da varmış abi.
Aynen burada da ayna varmış bak. Benim direkt kafam lavabodaki aynaya gitmiş. Gel devam edelim. Aldık bir kere aynayı.
Bu ne ki?
Ne ne?
Bu.
Bakayım bir. Bak bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi Kur'an bu.
Aynen.
Abi bu Kur'an-ı Kerim.
Bismillah.
Kadınla ne işi var abi bunun?
Aynen. Bilmiyorum ki. dört beş sene bir şey dedi. Ama dört beş sene önce almış olsa bilmiyorum Yasin. Kafam şu an çok karıştı. Ve çok karışık görüyorsunuz arkadaşlar. Elektrikler de yanmıyor. Her türlü deneyebiliriz yani. Evet. Bakın. Elektrikler hiçbir türlü yanmıyor. Şimdi gelelim buraya abi. Buraya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, buralarda boş. Şurası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dolaplara bakalım mı?
Yok yok. Eşyaları karıştırmaya gerek var mı? Yok.
Tamam abi sen bilirsin.
Ya yanlış olur. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, biz şimdi ilk buraya girdiğimizde e, hatırlarsanız biz burada odaları dolanırken Yasin'e, hani evin boş olduğunu göstermek için odaları dolanırken bize dedi ki, biz hani ben sorduğumda aşağıya inebilir miyiz dedi. Hani burası aşağı iniyor. Bize hayır dedi. Orayı ne yapacaksınız dedi. Gelin dedi odaya dedi. Yani neden inmemizi istemedi? Onun için ben de merak ediyorum şu an. Ve bu aynayı da onun için aldım. Bu aynayla da aşağıda bakayım bir şeyler deneyeceğim. Eğer olursa. Arkadaşlar zaten herkes biliyor Yasin. Aynalar bunların kapılarıdır. Tamam mı?
Aynen abi. Ama biraz da tehlikeli değil mi abi?
Ee, ya aşağıdan inmemin amacı şu. Yani şimdi bu ev, ev tek katlı. E, bunun alt katını bildiğin bodrum.
Bodrum'muş.
Yani böyle yerlerde denersek bir şeyler yakalayabiliriz. Yani pis olan yerlerde genelde gözüktükleri için.
Abo bu ne abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kapı da açık aşağıda.
Aynen. Şimdi aşağıya ağır ağır inelim Yasin gel. Devam et.
Abi önden insene sen. Ben mi ineyim?
Ne diyor? Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten hemen santim arkandayım ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Rahat ol. Ve merdivenler gerçekten çok küçük ve dar. Şöyle göstereyim burayı da arkadaşlar. Gerçekten dar burası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye girelim?
Abi bu ne böyle ya?
Arkadaşlar bakın. Gerçekten şuraya girmek istiyorum. Fakat ayaklarıma bakın. Çorap var. En fazla buraya kadar gelebiliyorum. Yani ben de girmek isterim.
Abi fare fare ölmüş burada.
Aynen burada fare dönmüş. Görüyorsunuz.
Ne abi böyle bir ölüm şekli mi? O kafasını oymuşlar bildiğin bunu.
Bir dakika, bir dakika, ışık kaydı. Şuraya gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gelin. Burası dışarısı herhalde. Orası, şurası dışarısı arkadaşlar. Buradan şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yaptım abi, ayna, aynayı çarptım sana.
Gir Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şu an bu odaya da geldik. Ve hani aslında diğer tarafta yapacaktım ben. Diğer tarafta yapamadım. Neden yapamadım? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Diğer tarafta yapamamamın sebebi şu. Ee, diğer tarafta e, şey giyemiyorum. Ee, siz söyleyin. Terlik veya ayakkabı giyemediğim için ben de buraya girdim. Burada baktım halı gibi bir şey var. Burada baktım halı gibi bir şey olduğu için rahatça burada yapabilirim diyorum ve sözü Yasin'e bırakıyorum. Şöyle kapıyı da örtelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Yasin.
Ne yapacağım abi ben?
<clears throat> Şimdi ilk ışığı al. Bu ışığı al. Bunu ver bana.
Şunu kap. Bu zaten yanmıyor abi.
Aynen. Olsun, sen yine de ver bana. Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu sesi? Merdivenden ses geldi. Fark ettin mi? Şimdi kaldır. Evet.
İyi mi abi?
Şu şekil. Tamam. İyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Bunu. Ses duydun mu?
Duydum abi. Abi ses var.
Sakin ol Yasin, kıpırdama.
Abi ses geliyor.
Sakin ol.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ne oldu? Abi.
Oğlum kadın arkamdaydı, görmedin mi lan?
Hayır abi, ben bir şey görmedim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin olacağım mı Yasin? Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çık Yasin, çık buradan, çık. Ver ışığı, ver ışığı bana, ver ışığı bana. Ver ışığı. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burada terlik yoktu lan, terlik gelmiş buraya.
Şaka mı abi bu?
Yemin ederim burada terlik yoktu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çık abi. Yavaş yavaş çık abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel Yasin. Allah! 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 Allahümme salli ala seyyidina. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çık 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 kapat. Aç aç aç. Çabuk aç. Çabuk aç çabuk çabuk aç lan. Çabuk aç lan, çabuk aç. Çabuk Yasin, Allah aşkına çabuk aç. Çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.